Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Ben Ravza Hilal Kılıç ve Herbalife ile birlikte beslenme koçluğu yapıyorum. Bugün sizlere Herbalife ile birlikte kilo alma sürecinden bahsetmiş olacağım. Merak edilen sorular, kilo alma süreci nasıl işliyor, Herbalife'ın buradaki etkisi nedir, hangi ürünleri kullanıyoruz, kilo alma sürecindeki sonuçlar, Herbalife koçunun buradaki etkisi gibi birçok şeyden bahsetmiş olacağım. O halde hemen başlayalım. Danışanlarımla sohbet ettiğimizde genelde daha öncesinde çok fazla yöntem denediklerini ama bir türlü başarılı olamadıklarını, hedefledikleri kiloya ulaşamadıklarını ve bu yöntemlerin işe yaramadığından bahsediyorlar. Örneğin farklı diyetler uyguluyorlar, farklı tarifler, kürler uyguluyorlar, protein tozları, spor derken birçok şey deniyorlar ama bir türlü işe yaramıyor. Hatta benimle ilk konuşmaya başladıklarında yani bu yöntemde hani işe yaramaz büyük ihtimal diğerleri gibi ama en azından bunu da denemiş olayım. Hatta bazıları da son çare olarak söylüyor Herbalife'ı. Sonrasında zaten kilo almazsam daha da alamam diye düşünüyorlar. Ve kilo alamamanın da aslında birçok sebebi olabiliyor. İştahsızlık, stres, yeme bozuklukları gibi düzensiz beslenme, bunlar sebep olabiliyor. Ama kilo kontrolünde yüzde seksen beslenmedir, yüzde yirmi spordur. E, o yüzden yüzde sekseni beslenme olduğu için burada beslenmeyle birlikte zaten bu sorunu çözmüş oluyoruz. Herbalife'ın ürünleri yüksek kalite içeriğine sahip ve içerisinde vücudumuzun ihtiyacı olan protein, vitamin, mineral, lif gibi birçok şeyi e, takviye etmiş oluyor. O yüzden de kilo almada vitamin, mineral takviyesi, vücudumuzun ihtiyacı olan besin değerlerini tam olarak almak, bunlar çok önemli ve Herbalife'ın ürünleri sağlıklı bir şekilde bunu karşılamış oluyor. Dengeli öğünler ve günlük kalori alımını arttırmak tabii ki de kilo alımında çok önemli ve Herbalife'ın ürünlerinden yine destek alarak günlük almamız gereken kaloriyi bu şekilde daha da fazla arttırmış oluyoruz. Ama bunu sağlıklı bir şekilde yapıyoruz. Yüksek protein içeriğine sahip olduğu için de kaslarımızı çok daha iyi bir şekilde besliyor ve size özel kişiselleştirilmiş beslenme programıyla birlikte dengeli, sağlıklı bir şekilde kilo almış oluyorsunuz. Kilo alırken sağlıklı kilo almak da çok önemli. Yani burada amaç yağdan yerine kastan kilo almak. E, o yüzden de bu süreçte Herbalife'ın ürünlerinden destek almamız e, bu süreci vücudumuzu, kaslarımızı daha iyi bir şekilde beslediğimiz için kastan kilo almamızı sağlamış oluyor. O yüzden Herbalife'ın ürünleri de yine kilo alma sürecinde çok etkili oluyor.
Peki spor yapmak zorunlu mu? Egzersiz yapmak zorunlu mu? E, kilo vermede de kilo almada da e, egzersiz, spor zorunlu değil. Başta da söylediğim gibi e, kilo kontrolünde yüzde seksen beslenmedir, yüzde yirmi spordur. O yüzden sporunuzu da tabii ki etkiler, e, eklerseniz sürecinize katkıda bulunmuş olursunuz. Sürecinizi desteklemiş olursunuz ama zorunda değilsiniz. Mesela bu danışanım başladığımız zamanlarda gerçekten bütün yöntemleri denediğini, bütün her şeyi denediğini ama bir türlü kilo alamadığını söylemişti. İştah problemi de yoktu. Çok fazla da yemek yiyordu ama yine de kilo alamıyordu ve artık şunu söyledi. Eğer Herbalife işe yaramazsa bundan sonra daha kilo almaya çalışmayacağım. Hiçbir yöntemi denemeyeceğim. Çünkü zaten bütün yöntemleri denedim. Bu kalmıştı. Bu da olursa olur, olmazsa yapacak bir şey yok. Biraz bu şekilde başlamıştı. E, sonrasında programını uyguladı, elinden geldiğince ürünleri doğru bir şekilde kullandı ve sonunda e, gördüğünüz gibi bu kiloyu almış oldu. Hala sürecimizdeyiz, devam ediyoruz. Kilo almaya devam ediyoruz ama küçük de olsa onun için gerçekten çok büyük bir sonuç. Çünkü yıllardır göremediği tartıdaki bu kiloyu e, sadece bir iki ay içerisinde görmüş oldu. Ve tabii ki kilo alma süreci de sabır, devamlılık istiyor. Yani sadece birkaç hafta uyguladığınız ya da bir ay uyguladığınız bir yöntem direkt sonuç vermeyebilir. O yüzden kilo alma sürecindeyseniz de, Herbalife'la birlikteyseniz de hiç fark etmez. Mutlaka yaptığınız yöntemi en az iki üç ay boyunca uygulamaya devam edin. Çünkü bu danışanım mesela ilk günlerinde ya da ilk haftalarında tam olarak bir sonuç almamıştı. Sadece böyle tartıda iki yüz gram falan oynuyordu. Hatta kilo bile verdiğini görmüştü. O yüzden tartıdaki rakama çok fazla ya da sayılara çok fazla odaklanmamak gerekiyor. E, sürece devam, süreçte devam ettiğinizde, ürünleri, programı doğru bir şekilde uyguladığınızda, kullandığınızda zaten zamanla kilo aldığınızı göreceksiniz. Burada bir yerlere şu anda ürünleri de koydum. E, genelde kilo alma sürecinde en çok kullandığımız ürünler bu ürünler oluyor. Çünkü e, mesela Herbalife'ın shake'i hem öğün sayımızı arttırmamızda hem vücudumuzun ihtiyacı olan besin değerlerini bir öğünde almamızı sağlıyor. Protein desteği, vitamin, mineral, lif desteği sağlamış oluyor. O yüzden Herbalife'ın shake'i en temel ürünlerden bir tanesi. Ekstra Cal, D vitamini, kadınlara ve erkeklere özel olan vitamin ve omega üç de yine kilo alma sürecinin önemli ürünlerinden birkaç tanesi. Eğer vitamin değerleriniz vesaire düşükse o zaman da kilo almanız çok daha zor oluyor. O yüzden bu vitaminleri de mutlaka kilo alma sürecinde kullanıyoruz. ProBoost diye ürünümüz de var. Bu üründe e, protein tamamen içeriyor. Protein de kaslarımızın daha iyi beslenmesini ve kas oranımızın artmasına destek olmuş oluyor. Bunu da yine shake ile birlikte kullanıyoruz ve prote-, e, shake'deki protein oranını arttırarak kaslarımızın daha iyi beslenmesini sağlıyoruz. O yüzden bu da kilo alma sürecindeki en etkili, en çok kullanılan, tercih edilen ürünlerden bir tanesi. Videoyu çok uzatmamak adına böyle kısaca ürünleri, ürünleri göstermiş oldum ama tabii ki detaylı bilgi için mutlaka Bana yazın. Size detaylı bir şekilde bu ürünleri paylaşmış ve anlatmış olacağım. Buraya kilo almayla alakalı sıkça sorulan sorulardan birkaç tanesini yazmıştım. Ürünler nasıl kullanılıyor? Ürünlerin nasıl kullanıldığı kişiye göre değişkenlik gösteriyor. Hangi ürünleri hangi kişiler kullanacak? Bunlar da değişkenlik gösteriyor. O yüzden mutlaka koçunuza yazmalısınız. Eğer bir koçunuz yoksa da bana yazabilirsiniz. Ben zaten sürece başladığımızda ürünler nasıl kullanılacak, nasıl beslenme programı uygulayacaksınız, hepsini size anlatmış olacağım. Yan etkileri var mı ürünlerin? Ürünlerin bir yan etkisi yok ama diğer videolarımda da söylediğim gibi eğer sizin bir şeye alerjiniz, hassasiyetiniz varsa mutlaka söyleyin. Ürünlerin içerisinde bulunuyorsa o ürünleri kullanmamış olursunuz ama bunun dışında herhangi bir yan etkisi yok. Sadece ürünlerle mi kilo alınıyor? Hayır, sadece ürünleri kullanarak kilo alamazsınız. Kilo verme gibi sadece bir ürünü kullanarak o ürün size kilo aldırmaz. E, bununla birlikte uyguladığınız beslenme programı, ürünlerin nasıl, nerede, ne kadar ve hangi ürünleri kullanılacağı da çok önemli. O yüzden sadece ürünlerle kilo alamazsınız. Dediğim gibi ürünlerin kullanımı çok önemli. Bununla birlikte beslenme programı çok önemli. Burada da tabii ki koçluk devreye giriyor. Doğru bir koçla birlikte mutlaka sürece başlamalısınız. Bir koç desteği olmadan sürece başlar ürünleri kullanırsanız kilo alamazsınız. Çünkü dediğim gibi ürünlerin kullanımı kişiden kişiye göre değişiyor. Beslenme programı kişiden kişiye göre değişiyor. O yüzden sadece ürünlerle değil, bir koça danışıp bir koç eşliğinde ürünleri kullanmalısınız. O yüzden burada danışman, yani koçun desteği ve önemi çok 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 büyük. Hatta en önemli kısım bu olabilir. Evet, kilo alma süreci hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Eğer siz de kilo almak istiyorsanız bana buradaki iletişim bilgilerimden ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın ve Herbalife'le kalın.